Değerli izleyiciler, merhabalar. Bu hafta sizlere Hacı Tarhan şehrinden bahsedeceğim. Türk dünyasının orta çağın önemli ve en büyük şehirlerinden biriydi aynı zamanda. Hem Altın Orda Devleti'nin bir taraftan darphanesi, diğer taraftan siyasi merkezi ve daha sonra nitekim Altın Orda Devleti yıkıldıktan sonra da ayrı bir hanlığın da merkezi olarak karşımıza çıkacaktır. Dolayısıyla Hacı Tarhan şehri neden önemliydi? Ne tür gelişmelerden geçti? Biraz bu konuyu bugünkü konuşmamda işleyeceğim. Tabii şehrin bulunduğu İdil boyu aslında eskiden beri ve çok erken bir tarihte Türklerin yeni yurdu oldu. Nitekim burası göç güzergahı üzerinde bulunuyordu. Dolayısıyla doğudan batıya yapılan göçler buradan geçiyor bir taraftan. Diğer taraftan göçmenlerin bir kısmı buraya yerleşmiş oluyorlardı. Dolayısıyla çok erken bir tarihte Karadeniz'in kuzeyi, İdil boyu Türk yurdu haline gelecektir. Biz biliyoruz çok sayıda göç olacak malum olduğu üzere. Hunlar, Avarlar, Sabirler, daha sonra Bulgarlar burada yaşayacaklardır. Hazarlar, Peçenekler, Kıpçaklar buradan geçecek ya da belirttiğim gibi burada varlıklarını devam ettirecektir. Nitekim Astarhan da dahil olmak üzere İdil boyunda önemli Türk devletleri de kurulacak ve bunların bir kısmı yerleşik hayatın hakim olduğu devletler olacaktır. İşte Altın Orda Devleti, ondan öncesinde İdil Bulgar Devleti, Hazarlar. Dolayısıyla çok sayıda erken bir tarihte burada Türk şehirleri de ortaya çıkacaktır. İşte Hacı Tarhan aslında bunlardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Tabii Hacı Tarhan'ın kuruluş tarihi 13. yüzyılın ilk yarısına tekabül ediyor. Öyle anlaşılıyor ki aslında Altın Orda Devleti kurulduktan sonra ve Batu ile birlikte, daha sonra da Berke Han'la birlikte malum olduğu üzere Altın Orda Devleti'nde şehirleşme süreci hız kazanacaktır. Ve bu şehirleşme süreci neticesinde Hacı Tarhan da ortaya çıkan şehirlerden biridir. Hacı Tarhan'la ilgili bizim en eski bilgimizi diyelim ve aynı zamanda en ayrıntılı bilgimizi Arap seyyah İbnül Batuta veriyor. Malum olduğu üzere çok geniş bir coğrafyayı 14. yüzyılın ilk yarısında dolaşıyor İbnül Batuta.
Daha sonra hem Altın Orda Devleti'ni ziyaret ediyor, bizzat Özbek Han'la görüşüyor. Hem Çağatay Hanlığı'na uğruyor, orada da Tarmaşirin Han'la görüşüyor. Onun için bu iki hanlığın önemli şehirleri ve bu genel olarak bu iki hanlıkla ilgili önemli bilgiler veriyor. Ve Hacı Tarhan şehrinin adıyla ilgili de İbnül Battuta çok ilginç veriyor ve şöyle açıklıyor. Aynen okuyorum. Tarhan, Türkler nezdinde her çeşit vergiden muaf olan yer demektir. Bir zamanlar Sufi bir Türk hacı oraya yerleşmiş. Sultan da onun bulunduğu mekanı bütün vergilerden muaf kılmıştır. Böylece hocanın çevresinde bir kasaba kurulmuş, büyümüş ve şehir haline gelmiştir diye bir açıklama yapıyor. Gerçekten de Tarhan üzerinde ayrı da durmakta fayda var. Çünkü bu İbnül Batuta'nın da belirttiği gibi aslında bütün vergilerden veya bütün aynı zamanda suçlardan veya işte diğer yükümlülüklerden muaf olan anlamına geliyor. Özellikle de tabii hükümdarlar tarafından tarhanlık statüsü devlete önemli hizmetlerde bulunan kimselere veriliyordu. Aynı zamanda bu bir ünvandı tabii. Bunu da belirtmemiz gerekiyor. Ama öyle anlaşılıyor ki Hacı Tarhan şehrinin adı gerçekten de Altın Orda döneminde önemli görevlerde, önemli hizmetlerde bulunan bir din adamına, bir sufi, bir Türk hacıya verilmiştir. Ve isim de özellikle Orta Çağ kaynaklarına baktığımızda veya Orta Çağ haritalarına baktığımızda bu şekilde zikredildiğini görüyoruz. Tabi günümüzde tabi daha sonraki tarihlerde Ruslar tarafından ele geçirileceği için bu şehir Rusça ismi de çok yayılacaktır. Astrahan olarak ifade edilecek ama ilk isminin Hacı Tarhan olduğunu biz söyleyelim. Nüfusu buranın malum olduğu üzere aynen genel olarak Altın Orda'nın diğer şehirleri veya devletin geneli içinde bunu söylüyoruz. Kıpçak Türkleri çoğunluğu oluşturuyor ama Kıpçak Türklerinin yanı sıra şüphesiz diğer Türk boylarının da temsilcileri burada yaşıyorlardı. Bunu da belirtmiş olalım. İbnül Battuta sadece şehrin adını açıklamakla kalmıyor. Başka bilgiler de veriyor. Tabi hepsini aktarmam mümkün değil ama İbnül Battuta Seyahatnamesi Türkçe'ye birçok kez Türkiye'de yayınlandı. Oradan ilginiz olursa oradan da bakılabilir. Daha ayrıntılı bilgi ama İbnül Battuta'nın şehirle ilgili şöyle bir tasviri bize şehirle ilgili bir fikir sahibi olmamıza yardımcı oluyor şüphesiz. Diyor ki, Çarşıları muhteşem olan bu şehir İdil Nehri'nin kenarında bulunuyor. Gördüğüm şehirlerin en güzellerindendir. İdil Nehri de dünyanın en büyük nehirlerindendir. Sultan soğuk bastırıp nehir donuncaya kadar Hacı Tarhan'da kalır diye çok da ilginç bir açıklama veriyor. Ve İbnül Batuta aslında genel olarak Altın Orda topraklarını, Altın Orda şehirlerini çok beğenmiş. Çünkü mesela diğer şehir başkent Saray'la ilgili de çok önemli bilgiler veriyor. Saray'ın dünyanın en büyük şehirlerinden biri olduğunu söylüyor ama Hacı Tarhan için dünyanın en güzel şehirlerinden biri olarak nitelendiriyor. En azından gördükleri arasında. Ama İbnül Batuta'nın geniş coğrafyaları dolaştığını ve birçok şehri gördüğünü de göz önünde bulundurursak gerçekten de Hacı Tarhan şehrinin demek ki çok ayrı bir yeri vardı Altın Orda şehirleri içerisinde. Ve aslında belirttim ama Altın Orda'nın darphanesi de burada bulunuyordu. Hacı Tarhan'da basılan çok sayıda para günümüze kadar ulaşmıştır Altın Orda döneminden ve Hanlıklar döneminden. Bunu da ifade etmiş olalım. Bununla birlikte Hacı Tarhan şehri maalesef tabi diğer Altın Orda şehirleri gibi Emir Timur'un özellikle ikinci seferi sırasında büyük bir darbe alacaktır. Hatta yine Rus yıllıklarında tabi Emir Timur'un diğer Altın Orda şehirlerine verdiği zarardan belki çok bahsedilmiyor ama Hacı Tarhan halkının nasıl şehri savunduğuna dair çok kısaca bir bilgi var ve diyor ki Rus şehirlerinde deniliyor ki kalın buz parçalarından duvar ördüler diyor. Timur geldiğinde ama ne kalın buz parçaları ne herhangi bir duvar bilindiği üzere çok da yardımcı olmayacak Hacı Tarhan şehrine ve diğer şehirlerine ve Emir Timur tabii büyük zarar verip buradan çekilecektir. Mesela biz Hacı Tarhan'ın ne kadar büyük bir zarar gördüğünü Hacı Tarhan'ı ziyaret eden bir başka seyyah ama artık batılı seyyah Contarini'nin seyahatnamesinde görüyoruz. O da 15. yüzyıldaki Hacı Tarhan'ı bize tasvir ediyor ve şöyle yazıyor. Hacı Tarhan küçük bir şehir olup etrafını küçük duvarlarla çevrelemişler. Bu şehirde parmak sayısı kadar ev tuğladan yapılmıştır ama çok uzak olmayan bir geçmişe kadar birkaç büyük binaya da sahip olduğu bellidir. Eski devirde buranın ticaret merkezi olduğunu, Venedik'e giden baharatın Azak ve Hacı Tarhan yolundan gittiğini söylüyorlar diyor.
Contarini. Bu da önemli bir bilgi. Bir taraftan şunu söylüyor bize, şehrin artık çok küçüldüğünü 15. yüzyılda, diğer taraftan eskiden önemli bir ticaret merkezi olduğunu belirtiyor. Gerçekten de Hacı Tarhan sadece önemli bir Cengizoğulları'nın ikametinin bulunduğu yer değil, sadece Darphane'nin bulunduğu bir yer değil, aynı zamanda bir ticaret merkeziydi konumu dolayısıyla ve özellikle Altın Orda ile Doğu ülkeleri, işte Altın Orda ile İran arasındaki ticarette önemli rol oynayan bir şehir olarak karşımıza çıkmaktadır. Tabi her ne kadar Emir Timur büyük bir zarar verse de sonra toparlanacaktır Hacı Tarhan diğer şehirler gibi ve diğer şehirlerin bir kısmı gibi diyelim. Çünkü Altın Orda yıkılış sürecine girdiğinde, parçalanma sürecine girdiğinde 15. yüzyılın ilk yarısında Hacı Tarhan ayrı bir hanlık olarak artık ortaya çıkacak. Daha doğrusu burada bu coğrafyada kurulan Hacı Tarhan Hanlığı'nın başkenti, merkezi olacaktır. Bu da bize Hacı Tarhan'ın az da olsa Emir Timur'un seferinden sonra toparlandığını göstermesi açısından önemli. Önemli ama Hacı Tarhan söylediğim gibi özellikle coğrafi konumu açısından önemli bir yerde bulunduğundan dolayı, önemli bir şehir olduğundan dolayı o Altın Orda sonrasında da hem Altın Orda'nın mirasçılarının gözü buradaydı. Mesela Kırım Hanlığı açısından çok önemliydi Astarhan'ın konumu ve genel olarak varlığı. Çünkü Kırım Hanları bilindiği üzere daha sonraki tarihlerde Altın Orda'yı tekrar canlandırmaya çalışıyorlar. Onun için Astarhan'ı da yeniden Kırım ve Kazan'la birlikte birleştirmek onlar için önemliydi. Ruslar için de çok önemliydi burası. Kafkasya ve Orta Asya'ya doğru adeta açılan bir kapı konumundaydı. Safevi tüccarları açısından önemliydi. Adeta batıya doğru açılan bir kapıydı. Bütün bu öneminden dolayı Hacı Tarhan için tabii hem hanlıklar kendi aralarında hem de işte Rusya, Safeviler gibi bölgesel güçlerde bir mücadeleye giriştiler ve bu hususta malum olduğu üzere Hacı Tarhan'a büyük zarar vermiştir. Nihayetinde bütün bu mücadelelerden galip çıkan Ruslar olacak ve Kazan'dan sonra 1556 yılında Astarhan'da, yani Hacı Tarhan'da Rusların eline geçmiş bulunuyordu. Bu Astarhan'ın veya işte Hacı Tarhan'ın Ne kadar önemli olduğunu iki tane önemli göstergesi de var daha sonraki tarihlerde. Bunlardan ilki, hep videolarımda da aslında dile getiriyorum. 4. İvan Kazan ve Hacı Tarhan'ı ele geçirdikten sonra bugün Moskova'daki Kızıl Meydan'da yer alan Vasili Blajenny Aziz Vasili Katedrali'ni inşa ettiriyor ve bunun anısına, yani Kazan ve Hacı Tarhan'ı ele geçirmenin anısına bunu yaptırtıyor. Diğer taraftan yine 4. İvan kendi ünvanına, hani Rusya'nın, bütün Rusya'nın ulu hükümdarı, çarı ünvanına aynı zamanda Kazan ve Hacı Tarhan'ın hükümdarı ibaresini de ekletmiş oluyor. Bu da bize Rusların ve bizzat da 4. İvan'ın ne kadar buraya önem verdiğini göstermektedir. Tabii Hacı Tarhan'ın elden çıkması, hanlığın yıkılması, Rusların eline geçmesi sadece İdil boyundaki Türkler açısından değil, Orta Asya Türkler açısından da büyük bir ve olumsuz bir gelişmeydi. Aynı şekilde Osmanlı için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Çünkü burası bir taraftan söylediğim gibi Rusların doğuya yayılmaları için önemli bir konumda bulunuyor. Bir de hem İdil boyu Müslümanlarının hem de Türkistan Müslümanlarının haç yolu güzergahı üzerinde bulunuyordu. Ama Ruslar buraya hakim olduktan sonra tabii bu haç yolunu da kapatacaklardır. Bir de tabii hani Kafkasya'ya çıkış olduğundan dolayı çok geçmeden Osmanlı ile de Ruslar komşu olacak. Nitekim Osmanlı aslında burayı buralara hakim olmak için 1569 yılında bir sefer düzenleme kararı alıyor. Don Volga ve Don İdil kanal projesi olarak da bilinen bir seferdir bu. Bunu da konu etmiştik videomuzda. Dolayısıyla ayrıntıya girmiyorum ama başarısız bir proje olduğunu söyleyelim. Dolayısıyla artık 1556 yılından itibaren Hacı Tarhan'ın Rusların şehir için kullandıkları isim Astrahan'a dönüştüğünü söyleyebiliriz. Ama şunu da belirtelim. Söylediğim gibi nüfusunu uzun asırlar boyunca Kıpçaklar oluşturdu. Daha sonra tabii bu süreçte, bu dönemlerde etnik süreçler de tamamlanacak ve buradaki nüfusa daha sonra Astarhan Tatarları denilecektir. İslamiyet daha Özbek Han döneminde resmi olarak buralara da yayılacak. Ama biraz ve Sünni Müslümanlar olup tabii buradaki Müslümanlar, buradaki Tatarlar Sünni Müslümanlar ama Şii Safevilere de çok yakınlığından ve Safevilerin sürekli bir propaganda yürütmelerinden dolayı çok küçük bir kısmı buradaki Müslümanların Şii olduğunu da söylememiz gerekiyor. Tabii Hacı Tarhan şehri aynı zamanda ilim merkeziydi. Bunu da belirtmemiz gerekiyor. Nitekim mesela en önemli veya Hacı Tarhan'la en meşhur müelliflerin başında Şerif Hacı Tarhani gelmektedir. Aslında onun dışında da hem biz doğuya giden hem de İdil boyunda yaşayan çok sayıda Hacı Tarhani soyadlı diyelim adlı bilim adamının olduğunu görüyoruz. Şerif Hacı Tarhani'nin önemi nedir? Aslında kendisi yazar diyelim. Rusların 1550 yılında, yani 52'de ele geçirdiği sefer sırasında değil de 50'de Kazan'a gerçekleştirdikleri bir sefer vardır. Başarısız bir sefer. O seferi konu eden Zafername-i Vilayeti Kazan adlı bir eser kaleme alacaktır. Bu eser yine günümüz Türkçesiyle de yayımladı. Melek Özyetkin Hoca yayımladı bu eseri. Kısa bir eser. Yine mesela Hacı Tarhan şehrinde tarih biliminin gelişmiş olduğunu gösteren bir başka önemli gösterge daha var. Ötemiş Hacı'nın Çengiznamesi. Onu da konu etmiştim galiba videolarımdan biri. Nitekim Hiveli Ötemiş Hacı kendi eserini yazarken Çengizoğulları ile ilgili bilgi topluyor ve Hacı Tarhan şehrinden Baba Ali ile Hacı Niyaz'ın bilgisine başvurmuştur. Onlardan istifade etmiştir. Bu da bize Hacı Tarhan'da tarih ilminin daha sonraki tarihlerde de çok gelişmiş olduğunu göstermektedir. Ama şöyle bir gerçek de var. Rusların eline geçtikten sonra tabii doğal olarak şehir artık mimari yapısını da genel olarak görünümünü de değiştirecektir. Nitekim bu Hacı Tarhan Kalesi yıkılacak. Yeni bir kale inşa edecekler Ruslar. Başta ağaçtan inşa ediyorlar 1558 yılında ama 1582 yılında artık onun yerine taştan bir duvar örecekler. Mesela bu özellikle eski şehrin kalıntıları ama bizim bu videomda Hacı Tarhan olarak adlandırdığım ve anlattığım şehrin kalıntıları bugün Saryonny Bugr adlı bir alanda bulunuyor. Burası aslında Astarhan ilinin içerisinde Streletski ve Novolesny adlı yerleşim yerlerinin arasında kalmaktadır. Yani bugünkü Astarhan'da çok uzak bulunmuyor. Çünkü belirttiğim gibi eski kaleyi, eski şehri yıkıp Ruslar yeni bir şehir inşa edeceklerdir. Tabi bu tarihten itibaren de Astarhan şehri önemli rol oynamaya devam edecek aslında Rus tarihinde de, buradaki Türklerin tarihinde de. Çünkü bir kere Rusya için az önce de söylediğim gibi doğuya yayılma sürecinde önemli bir temel olarak kullanılacak. Diğer taraftan tabii Kırım Hanları bu coğrafyaya, Astarhan şehrine de seferlerini sürdüreceklerdir. Dolayısıyla Ruslar buradaki kaleyi iyice sağlamlaştırmak isteyeceklerdir. Zaman zaman Astarhan şehri tabii o Çarlık Rusyası'nda vuku bulan köylü isyanlarına da yine ev sahipliği yapacak. Mesela Don Kozağı Stepan Razin 1670 yılında şehri ele geçiriyor ve adeta bu şehri kendi karargahı olarak kullandığını görüyoruz. Biraz yine şehrin silüetinde diyelim değişiklikler 2. Katerina döneminde başlanacak. Çünkü bilindiği üzere 2. Katerina özellikle bu Türklerin ve Müslümanların köylü isyanlarına katılımını engellemek için artık uzun yıllardan sonra Müslümanlara Çarlık Rusyası'nda, Rusya İmparatorluğu'nda cami ve medrese açma izni verecektir. Ve bundan dolayı da zamanla artık Hacı Tarhan'da da hem camiler ortaya çıkacak hem de medreseler kurulacaktır. Mesela Ak Mescit 19. yüzyılın başında inşa ediliyor. Kara Mescit, Nogay Camii, Fars Camii, Yeşil Camii, bütün bunlar 19. yüzyılın ilk yarısında inşa edilen camiler olarak karşımıza çıkmaktadır. Tabi cami olunca medrese de kuruluyor yanlarında. Ve yine biz Astarhan'ın veya eski adıyla Hacı Tarhan şehrinin İdil boyunda temelleri atılacak olan Cedidçilik hareketinde de önemli merkezlerden biri olduğunu görüyoruz ki 20. yüzyılın başında gerçekten de aynen Kazan'da olduğu gibi Hacı Tarhan'da da Astarhan şehrinde de çok sayıda gazete ve dergi basılacak. Azat Halk, İrik, Islah, Tartış, İdil gibi gazeteler, mesela yine Maarif veya Azat Hanım gibi dergiler çıkartılacaktır Hacı Tarhan'da. Dolayısıyla her ne kadar Artık Astarhan eski Hacı Tarhan olmasa da yine de hem siyasi hem ticari, ekonomik hem de ilmi önemini bu asırlarda da sürdürmüştür. Ve bugün de İdil boyunun aslında önemli şehirlerinden biri. Belki çok büyük değil, yaklaşık yarım milyonluk bir nüfusa sahip. Tabii buradaki Tatarların sayısı çok az aslında, %10 civarındadır. Ama hem belirttiğim üzere eski bir tarihe sahip olması hem de işte 19. yüzyılda inşa edilen camiler dolayısıyla bayağı bir Türk izlerini barındırdığını da söylememiz gerekiyor. İşte Hacı Tarhan'ın hikayesi bu şekilde. Sonraki haftalarda görüşmek üzere.